Herkese merhaba hanımlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir modelin anlatımını yapacağım. Bu modeli isterseniz ikili, tekli veya üçlü de yapabilirsiniz. Yaprak şeklini istediğiniz yaprak şeklinden yapabilirsiniz. Hemen anlatımına geçiyorum. Şu an model elimde yok. Kapak fotoğrafında göreceksiniz. Alt ipim floş ip, 9 kat, marka fark etmiyor. İpimin ucunu şu şekilde bir düğüm oluşturuyorum. İpimi ikiye katladım. Yaprak kısmından başlıyoruz. Yeşil ipimi aldım. Buraya iki ilmek atarak sabitleyeceğim. Şuradaki iplerimizi yakalım. Arkaya doğru alayım şöyle. Arayı açtım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 18 tane ilmeğimi attım, sıkıştırdım. 16 da atabilirsiniz küçük isterseniz. Pırpır yapıyorum. 2 ilmek atıyorum. Bir pırpır yapıyorum. Toplam 5 tane pırpır yapacağım. Pırpırlarım yoğun olsun isterseniz 6 tane yapabilirsiniz. 5 pırpırdan sonra tekrar 18 ilmeğimi atıyorum. Sıkıştırıyorum ve alt ipimi çekiyorum. Şu şekilde ilk yaprağımızı oluşturduk. İsterseniz ilk başı iki defa da ipinizi birleştirerek yapabilirsiniz. Düğümümü de arkaya ittim şöyle. Birleştirmemi yaptım tekrar. Arayı açtım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 ilmeğimi attım. Yazmayı tutturmak için minik bir pırpır yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane ilmeğimi attım. Buraya 12, buraya 11 attım. 12, 12 de yapabilirsiniz.
Bu şekilde tekrar birleştiriyorum diğer yaprak için. Arayı açtım. Şöyle yine bir sıkıştırdım. 18 ilmeğimi atıyorum. Sıkıştırdım. Şimdi yine 5 tane pırpırımı yapacağım. 18 ilmeğimi atacağım ve yaprağımı tamamlayacağım. Videomuz uzamasın, hemen ben yapıp geliyorum. Evet hanımlar, diğer yaprağımı da tamamladım. Sıkıştırdım ve alt ipimi çekiyorum. Şu şekilde yaprağımızı oluşturduk. İpimi tekrar katladım. Arayı açmadan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ilmeğimi attım. 6 tane de atabilirsiniz. Şöyle bir sıkıştırdım. Tersine çevirdim. Parmağımdan çıkartmıyorum. Sadece oyayı çevirdim. Tersine çevirdim. Hangi renk kullanacaksam o rengimi alıyorum. Tersindeyim. 2 ilmek atıp ipimi buraya sabitledim. Bu 2 ilmek dahil. Önce şu ipimizi bir yakalım. Kısımlar inanılmaz oyalıyor beni. Ama bazı arkadaşlar da onları keşke yakıp öyle devam etseydiniz diyor. Kırmayalım. Şöyle bir yakayım. 2 tane ilmeğimizi atmıştık zaten. Şöyle. Devam ediyorum arayı açmadan. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şu şekilde tersindeyim. Sıkıştırdım ve tekrar düzüne döndüm. İlmeklerim bakın. Şöyle göstereyim. Sap kısmının ilmekleri bu tarafa bakıyor. Çiçek kısmının ilmekleri o tarafa bakıyor. Şimdi biraz mekiğim ses yapacak ama kusura bakmayın. İpimi uzatıyorum. Şurada bir birleştirme yapacağım.
2 ilmek attım. Birleştirmemi yaptım. Arayı açtım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Buraya toplamda 28 tane ilmek atacağım. Şu şekilde 28 ilmeğimi attım. Videoyu durdurmuyorum ki her püf noktalarını görün. Şu şekilde sıkıştırdım. Alt ipimi çektim. Tekrar burada birleştiriyorum. Arayı açtım. Tekrar buraya 28 ilmeğimi atıyorum. 28 ilmeğimi attım, sıkıştırdım ve tekrar çektim. Şu şekilde. Şimdi ipimi şöyle arkaya doğru ittiriyorum. Çektiğim ip burada zaten. Tersine döndürüyorum. Yani yine ipleri bu tarafa doğru çektim, önden gözükmesin. İpim biraz uzamış olabilir. İki defa birleştiriyoruz ya şurada. Şöyle elinizi bir kere dolayın. Zaten 8 ilmek atacağız buraya. Tekrar ipi kısaltıp uzatmaya gerek yok. Şu şekilde tersindeyiz. Arayı açmadan bir, çok pardon, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ilmeğimi attım. Şöyle bir sıkıştırdım. Tekrar düzüne çevirdim. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken yer hareket eden ve etmeyen kısmı ipin karışıyor bazen döndürünce. Arada bir ipi şöyle çekip teyit edin. Hangi ip geliyor, hangi ip gelmiyor. Şu şekilde birleştirdim. Hareket etmeyen kısım hep üstte kalacak. Tekrar birleştirmemi yapıyorum. Arayı açtım.
Şurada ipimi biraz düzelttim. Şu şekilde arayı açtım. Tekrar 28 ilmeğimi atıyorum. 28 ilmeğimi attım. Sıkıştırdım. Alt ipimi çektim. Tekrar birleştiriyorum. Arayı açtım. Şöyle yine bir sıkıştırdım. Yine buraya 28 ilmeğimi atıyorum. Ben uzamasın diye hemen yapıp geliyorum. Evet hanımlar, 28 ilmeğimi attım. Tekrar sıkıştırdım. Alt ipimi çektim. Şu şekilde tersine çevirdim yine. Şöyle iplerimi içten çıkarayım. Tersine çevirdim. İpim uzun, yine şu parmağımın üzerine attım. 8 tane ilmeğimi atıyorum buraya. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. Şurada ip gözüküyor. Zaten aşağı doğru sıkacağız şimdi. Şu şekilde iyice sıktım. Düzüne çevirdim. Yine ipimi kontrol ediyorum. Hangi ipim hareket ediyor, hangisi etmiyor. Hareket edeni aşağıda bırakıyorum. Şöyle ipimi birleştiriyorum. Şu şekilde. Şimdi bitince daha düzgün duracak. Hareket etmeyen kısım üstte. Yine 28 ilmeğimi atıyorum.
28 ilmeğimi attım. Sıkıştırdım. Alt ipimi çektim. Tekrar birleştiriyorum karşılığını yapmak için. Arayı açtım. Tekrar buraya da 28 ilmeğimi atıyorum. Hemen atıp geleceğim. Evet hanımlar, buraya da 28 ilmeğimi attım. Şimdi bu iple işimiz bitti burada. İster burada kesip yakın, ister ipinizi çektikten sonra alt ipimi çekiyorum. Şu şekilde. Şimdi yaptık sıra sıkıştırmak için çekiyoruz ya aşağıya. Bunlar çok birbirine girdiyse şöyle elinizle yukarı doğru açtırabilirsiniz. Bu ipim arkaya doğru gidecek. Şimdi bunu da çekeceğiz. Çekerken bu kısımda şöyle çevireyim tersine. Çok çevire çevire yaptık ya birleştirmek için. Dikkatli çekelim ipi. Burada açıkçası ben de biraz korkmuyor değilim. Bakın çektik sıra. İp dönüyor. Onu düzelte düzelte şu şekilde çektim. Bu tersi şu anda. Bakın yine birbirine girdi fark ettiyseniz. Şöyle iç içten çıkarabilirsiniz. İsterseniz böyle tekli yapabilirsiniz. Şu şekilde başka yaprak modeli de uygulayabilirsiniz. Size kalmış. Şöyle lavanta modelimizin ilki oluştu. Şimdi yanına aynısından bir tane daha yapacağız. Bunun için yeşil ipimi birleştirdim. İkiye katladım. Arayı açmadan yine buraya 8 tane ilmeğimi atıyorum. Şöyle 8 tane ilmeğimi diğer lavantam için buraya attım. Sıkıştırdım. Tersine çevirdim. Şimdi burada video çok uzamasın diye ilk başlangıç kısmını göstereceğim. Tersine çevirdik. İsterseniz aynı rengi yine kullanın. İsterseniz farklı renk kullanın. Tonlama yapın, beyaz yapın, krem yapın. Hangisini isterseniz. Renkli ipimi buraya 2 ilmek atarak sabitledim. Şu ipi lütfen ben sonra yakabilir miyim? Bunu sonra yakmak istiyorum. 2 tane ilmeğimi attım. Bu 2 ilmek dahil. Buraya toplam yine 8 tane ilmek atacağım. 2'nin üzerine sayıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle bir sıkıştırdım. Tekrar düzüne döndürdüm. Şu ipimi de geri alayım. Ben bunu sonra yakacağım. İlmeklerimin yönü sap kısmında sağa doğru bakıyor. Çiçek kısmında sola doğru bakıyor. Tekrar burada birleştirmemi yapıyorum. 2 ilmek attım, birleştirmemi yaptım. Şöyle bir sıkılaştırdım. 28 ilmeğimi atıyorum. 28 ilmeğimi attım. Sıkıştırdım. Alt ipimi çektim. Hemen karşısına tekrar birleştirmemi yapıyorum. Şu şekilde arayı açtım. Tekrar 28 ilmeğimi atıyorum. Hemen atıp geleyim. Evet hanımlar, 28 ilmeğimi de attım buraya. Sıkıştırdım. Alt ipimi çektim. Şu şekilde oluşmaya başladı bakın. Şimdi tersine çevirdim. İplerimi aldım bu tarafa. Şöyle çekiştirdim. İpim uzun. İster bu elinize birkaç kere dolayın, bir kere dolayın. Tekrar kısaltıp uzatmaya gerek yok. Şu şekilde 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. Sıkıştırdım aşağıya doğru. Düzüne çeviriyorum. İplerimi kontrol ediyorum şimdi çekip hangi ipim geliyor hangisi gelmiyor. Bu ipim geliyormuş. Gelmeyen ipim bu. Çekiyorum, gelmiyor. Bunu hemen birleştiriyorum burada. Mutlaka kontrol edin. 2 ilmek attım, birleştirdim. Arayı açtım. 28 ilmeğimi atacağım. Çekip karşılığını birleştirip tekrar 28 atıp ters çevirip aradaki 8 ilmeğimi atacağım. Şu şekilde tam gözükmüyor ışıktan. Şöyle göstereyim. Şimdi ben bunu tamamlayıp geleyim. En son bitişini birlikte yapalım. Evet hanımlar, buraya da 28 ilmeğimi attım, sıkıştırdım ve ipimizi burada kesip yakıyoruz. Alt ipimi çekiyorum. Şu şekilde. İyi yakamamışım herhalde. Şöyle çevirdim. Bunu da çekeceğim. Bu kısmı yavaş yavaş çekiyoruz. Çünkü şuradan şuraya kadar çektiğimiz mesafe olarak düşünürsek illaki ipimiz dolaşacak. Bakın. Şöyle çevire çevire kıvrıldı bakın burada. Şu şekilde çektim. Şöyle çevirip göstereyim. Bakın burası iç içe girdi. Bunu şu şekilde çekiştirerek uzatabiliyoruz.
İkisi aynı hizada mı? Bakalım. Şimdi bunu çektik ya, bu sefer bundan da uzun olmasın. Ona da dikkat edelim. Şöyle. Çok güzel oldu. Şimdi yeşil ipim arkada. Bir ilmek atıyorum ve aşağıya indim. Şu ara kısmı çok açık değil ama yine de benim içim rahat etmez. Buraya yine alttan bir ilmek atıp yaprağımın üzerinden geçirdim ve sıkıştırdım. Şimdi arkadaşlar isterseniz bu kısmı, şu kısmı bir dakika yapamadım. Şu orta kısmını sarın, isterseniz böyle bırakın. Ben şimdi 1-2 tur sarmak istiyorum bunu. Şöyle. Sarmaya da biliriz. Şu an ben de çok emin değilim. Sizle birlikte yapıyorum bazı modelleri. Bakalım nasıl duracak. Şöyle göstereyim. Şöyle 1-2 tur daha sarayım. Videomuz da çok uzamasın. Zaten şu sap kısmına 8 ilmek atıp şey yapmıştık ya, başlamıştık ya. Oraya kadar falan sarabilirsiniz sarmak isterseniz. Ama sarmaya da bilirsiniz. Çok da önemli değil. Şöyle ben nasıl olacağını merak ettiğim için. Şöyle arkadan 2 de ilmek atayım. Bakalım nasıl olacak. Artık iplerinizi kesebilirsiniz burada. Ben kesmedim ki beğenmezsem şu orta kısmı açacağım. Şöyle düzenliyorum. İsterseniz şu çiçek kısımları yaprağa çok değmesin derseniz, şuralar biraz daha yüksekte olsun derseniz 8 tane yeşille attık ya buraya ilmek. Bunu 10 yapın, 12 yapın. Biraz daha yapraktan yüksekte durabilir. Şu şekilde çok güzel oldu. Şöyle.
Şöyle göstereyim. Harika oldu. Çok beğendim. Sarmadan da orta kısmını bırakabilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.